Dünyanın ilk ekmeği THY'nin New York uçağındaki yolculara ikram edildi. Türk Hava Yolları, Şanlıurfa Göbeklitepe'de üretilen buğdaydan yapılan dünyanın ilk ekmeğini New York uçuşundaki yolculara ikram ederek bu tarihi lezzeti tanıttı. Bu özel uygulama hem Türk mutfağını hem de kültürel mirası uluslararası platformda sergilemek açısından önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Türk Hava Yolları Basın Müşavirliği tarafından yapılan açıklamada THY'nin Taştepeler bölgesindeki kazı çalışmalarından elde edilen medeniyetin ilk buğday tanesinden yapılan 12 bin yıllık ekmeği 22 Eylül'de İstanbul'dan New York'a giden seferinde tanıttığı belirtildi. İstanbul merkezli Türk Catering şirketi tarafından hazırlanan ekmek için ödüllü Türk gurme şef Ömür Akkor ve akademisyen Çetin Şenkul'dan danışmanlık alındığı belirtildi. Ayrıca dünyanın ilk ekmeği olarak tanımlanan bu özel lezzet için Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle Göbeklitepe, Karahantepe ve Fırat Nehri bölgelerinde film prömiyeri yapıldığı bilgisi de verildi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.